Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ramazan'ın son dersi değil mi? Başka Ramazan'da ders yapacak mıyız? Bakalım. Evet. Ramazan'ın son dersi. 2 hafta vizeler var. Sonra zaten bayrama gidiyor bir hafta. 20 Mayıs'ta en erken görüşme tarihimiz 20 Mayıs. Niye 25 kişiyiz daha? Evet, bugün artık bitiriyoruz. Yani bu haftalar içerisinde konu paylaşımları yapacağım ve konu paylaşımları dahilinde sunumlar hazırlayacaksınız ve meslek etiğinin finalini de o sunumlardan yapacağım. Sevgili arkadaşlar, bugün itibariyle artık meslek etiğini bitirelim. Yani benim anlatacaklarım bitmiş olacak. Sonra Zoom'a geçeceğiz. Ekibi Zoom'a alacağım. Yani işte o 10 kişilik ekibi Zoom'a alacağım. Diğerleri yine YouTube'dan izlemeye devam edecekler. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere etik dışı davranışlardan bahsedeceğim. Etiği konuştuk, etik olan davranışları konuştuk. İşte iyi veya güzel, işte doğru sayılan, toplumun veya mesleğin iyi yönlerini konuştuk. Şimdi bu kural ve ilkelere ayrı davranışlar, ayrı davranış gösterenler nelerdir? Bunları konuşacağız. Bunun iki nedeni vardır arkadaşlar. Birincisi bireysel nedenler, diğerisi çevresel nedenler. Birincisi, üç konu değil ya. Bir konu işlemedik. Bir konu işlemedik. Hasta hakları, etik kavramı, etik dışı davranışlar, ahlak kavramı. O teknolojik şeyleri falan işlemeyeceğim zaten. Onları işlemeyecektim arkadaşlar. Bir dakika, hemen bakıyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Meslek etiği, ders notları diyelim.
Hastaların özgür iradeleriyle otonomi, adalet. Bir konu. Çok kısa konular arkadaşlar. Ya da buraya kadar vize diyelim. Ben bir haftada anlatırım bunları. Global bilinçlenme. Vizeye ek olarak arkadaşlar, vizeye ek olarak etik kodları işledik. Etik kavramı, ahlakı işledik. Etiğe uygun karar verme sadece ekliyorum. Onu çok kısa zaten. Etiğe uygun karar verme. Aslında bunu da işleyebiliriz. Hastaların etik dışı. Hastaların özgür iradeleriyle ilgili uygulama konuları. O konuyu vizeye ekliyorum arkadaşlar. Tamam. 14 slide. Eti 21. yüzyılda global bilinçlenme ve hastaların özgür iradelerini zaten şey içinde anlatıyoruz. Konuların arasında anlatıyoruz. Etiğe uygun karar vermeyi değil arkadaşlar, hastaların özgür iradeleriyle karar verme 14 slide vizeye eklendi. Evet. Şimdi iki tane neden var dedik arkadaşlar. Bunlar bireysel nedenler ve çevresel nedenler. Şimdi bireysel nedenler etik çıkmazlar arkadaşlar, ikilemler, etik standartların farklılıkları, bencil davranma, etik davranışları farklı algılama ve mesleki bilgi yetersizliği olarak bireysel nedenleri koyarken çevresel nedenlere arkadaşlar rekabet, Ücretlendirme, etik davranışların esnetilmesi, yasaların ve geleneklerin etkisi diyebiliriz. Şimdi yöneticilerin veya işgörenlerin karar vermesini engelleyen net olmayan karmaşık durumlara biz etik çıkmazlar adını veriyoruz. Kişi farklı alternatifler arasında karar vermek zorunda olduğunda bir etik çıkmaz içerisine girmiş olur. Peki etik standartlardaki farklılıklar bireyin etik dışı davranışları yönlendiren nedenlerden önemli bir tanesi de kişinin davranışlarının etik standartlara, toplumca öngörülen standartlardan farklı olması. Yani burada küretajı örnek vermiştik değil mi? İşte toplum için işte çok yanlış olduğu düşünülürken işte sağlık alanında işte yasalarda işte 10. haftadan öncesi küretaj yapılabilir ya da işte tecavüz herhangi bir durumda yapılabilir diye. Burada ne oluyor arkadaşlar? Toplum tarafından, toplumun farklı kesimleri tarafından farklı bir baskı altına alınmış oluyorsunuz. Bencillik arkadaşlar kişinin kendini düşünmesi, kendi çıkarlarını herkesten üstün görmesi, kendine faydalı, kendine yararlı, kendine fayda sağlayacak işlerde bulunması. Yani olayı kendi faydasına olsun da başkası ne yapıyorsa yapsın düşüncesinde olmasının arkadaşlar bir nedeni bencillik. Şimdi mesleki yetersizlik. Kişiler mesleki yetersizliklerini başka türlü kapatmaya çalışırlar. Bu da etik dışı hal ve hareketlere, işte sorumluluk altına girme korkusu gibi, işte yoğun baskı olması gibi, işini kaybetme korkusu gibi nedenler etik dışı davranışlara ne yapar arkadaşlar? İtebilir. Geldik çevresel nedenlere baktığımızda rekabet. Aynı amacı güden nedir aynı amaç? Nedir bizim aynı amacımız? Değil mi? Vatandaşa devletin sağlık hizmetlerini en iyi şekilde sunmak. Ama ne olur arkadaşlar? Aranızda birileri çıkar. İl Sağlık Müdürü'ne yaranacak, başhekime yaranacak, sorumluya yaranacak diye bir rekabete gider. Hak edilmeyen kazançlar şey yapar. Kendisinin yapmadığı işi kendi yapmış gibi gösterme ya da kendi yaptığı işin çok daha önemli gibi gösterme durumu olur arkadaşlar. Ücret konusunda da Farklılıkların olması. Ne yapıyoruz? Mesela kendimizden örnek verelim. Hani staja çıkmadınız siz. Hani bir 3-4 hafta çıktınız ama bir 5 hafta çıktınız hatta. Staja gidiyorum mesela. Daha önceki yıllarda yaşadığım şeyleri. Diyorum ki işte sabah ANT'yi kim aldı diyorum. Hocam ANT'yi işte hem şeyler aldı. Sağlık meslekçisi. Niye siz almadınız? Hocam onlar para alıyorlar. Yani onların para alıyor olmasını siz onları çalışmaları gerektiğini noktasına itiyorsunuz. Yani siz öğrenmek için gitmemişsiniz de sanki onları denetlemek için, orada oturmak için gitmişsiniz gibi boyutlara getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi etik dışı davranışlarda ayrımcılık arkadaşlar. Bir grup insanı adaletsiz ve zarar verecek biçimde ayrıştırma, din, dil, etnik köken, fiziksel özellikler, cinsiyete dayalı ayrıma tabi tutmak, ayrımcılık. Bunlara bir ayrımcılık yapmamamız da meslek etiğimizin bir gereğidir. Açık ayrımcılık arkadaşlar geleneksel olarak cinsiyete ya da ırkçılığa, kurumsal ayrımcılık ise bir örgütün yansız bir seçim süreciyle istihdam olanakları sunsa bile kadınların ya da azınlıkların bu örgüte diğer gruplar ile eşit oranla temsil edilmemesi. Kayırma, para veya mal gibi ekonomik güçleri yerine hemşerilik, yakın arkadaşlık gibi maddesel olmayan etkileme araçlarının kullanılarak görev yetkilerinin bazı kişilere yürütülen işlemlerde ayrıcalık sağlanması. Rüşvet, kamu görevlilerin para, mal, hediye gibi maddesel çıkarlar karşılığında bunları sağlayan kişilere ayrıcalıklı davranmasıdır. Yani bunu ya ben bir 112 çalışanıyım. Benim işim işte gidip hastaya müdahale etmek. Benim rüşvette ne işim olur, bana kim rüşvet teklif eder, işte nereden çıkar diye düşünmeyin. Siz her zaman arkadaşlar iyi niyetinizin kurbanı olabilirsiniz. Örnek veriyorum, ambulans bakıma gidecektir. Orada der ki bizim dükkana getir, işte bizimkiler ihaleye alsın, şöyle olsun. İhale komisyonlarında görevlendirirsin. Bu noktada arkadaşlar mutlaka ama mutlaka çok dikkat etmeniz gerekli. Evet. Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi rüşvetten konuşuyoruz. Kişinin bunun yani ihaleye arkadaşlar hani ya bak şu maddeyi koyalım bizim şey için olsun, sana işte şöyle küçük bir şey veririz ya da işte çok basit hani küçük şey gözükse de bunların hepsi devleti zarara uğratmak ve rüşvete girer arkadaşlar. Peki ihmal hangi nedenle olursa olsun görevin savsaklanması, geciktirilmesi, yavaşlatılması, yapacağımız işlemi eksik yapmak, bir boyunluğu takmamak, hastayı keteliğine almamak, hastayı omurga tahtasına almamak arkadaşlar. Hepsi ama hepsi ihmale girer. Bencilliği konuştuk arkadaşlar. Yolsuzluk, kişisel çıkar, işte rüşvete giriyor bu da. Rüşvetin bir benzerliği arkadaşlar. Devleti zimmet ve kayırma yaparak zarara uğratmak değerli arkadaşlar. Hiçbirinizin yapacağını zaten düşünmüyorum. Sahte belge üretimi, yaptığımız her işte hukukun üstünlüğünü, hukuken geçerli olan bilgi ve belgeleri saklamak, tutmak, uygun bir şekilde hazırlamakla yükümlüyüz arkadaşlar. Tamam. Zimmet, kamu görevlilerinin para ve mal niteliği taşıyan kamusal bir kaynağı yasalara aykırı olarak kişisel kullanımına sunması. Yani bu bence birazcık öğrencilikten, işte ailevi yapınızdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Hani öğrencilikte ne öğrendiyseniz öyle gider. İşte sonradan işte adamın kendine saygısı yok ki devlete saygısı olsun dediğimiz tipler oluyor gerçekten. Yani devletin malına emanet ediyorsun. Adam öyle bir kullanıyor ki. Benim özellikle mesela genel politikamdır. Laboratuvarda bir şey kırıyorsanız onun yerine iki tane daha almanız lazım. Mesela o bir turnike mi kırdın? Üç tane getireceksin. Üç tane mi kırdın? İki tane daha getireceksin. Bir tanenin yerine mutlaka iki tane daha koyman lazım. Neye baktın? Hı? Evet, hakaret ve küfür. Arkadaşlar hakaret veya küfür. Astımız olabilir, üstümüz olabilir, oradaki çalıştığımız mesai arkadaşımız olabilir. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Böyle bir durum söz konusu olamaz. Hiç kimse ne yapmış olursa olsun arkadaşlar.
Sözlü, sözel şiddet, yöneticilerin astına, üstünlüğünü ispat etmek için, birbirlerine karşı kabul edildiğini sağlamak için bu tür davranışlara girebiliyorlar. Bunlar mutlaka şikayet edilmeli. Hukuken hiçbir dayanağı olmayan, ne olursa olsun arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. Birinin başhekim olması, birinin o hastanenin yöneticisi olması, birinin işte orada doktor olması hiçbir şekilde size hakaret edebileceği ya da bir temizlik personelinin, bir ATT'nin, bir paramediğin size hakaret içerikli ifadeler kullanabilmesi hakkı hiç kimsenin yok arkadaşlar. Hiç kimsenin yok. Geldik cinsel taciz. Aciz olana söz atma, el kol hareketi yapma ile başlayan, ırza geçmeye varana kadar giden bir durum arkadaşlar. Haksız ve kötü niyetli davranışların tüm kısmı. Şimdi bir mesaj atmak, işte uyarılmanıza da gerek yok. Aynı WhatsApp grubunda olabilirsiniz. Aynı işte istasyonda çalışabilir, aynı ilde çalışıyor olabilirsiniz. Yani bir de bir arkadaş ortamında beraber olmuş olabilirsiniz. Yani art niyetli bir şekilde mesaj atmak ya da bu şekilde görüşmeye, sözlü tacizde bulunmak, işte el kol hareketleriyle yapmak tamamıyla cinsel tacize girer arkadaşlar. Geldik bezdiri, mobbing, korkutma. Kabadayılık arkadaşlar, korkutma. Kimseden korkmaz, yılmaz görünerek çevresinin meydan okuma davranışıdır. İnsanlara istediğini yapma ya zorlamak anlamı da gelir. Bezdiri arkadaşlar duygusal bir saldırı. Mobbing olması için, yani sizin bir yerde işte mobbing uygulanıyor diye düşünebilmeniz için mahkeme kararı var. En az 6 ay bu sürecin devam etmiş olması gerekli ve bunu sizin ispat etmeniz lazım arkadaşlar. Evet, 65 kişiyiz. Hemen yoklamamızı alalım. 65, 73 olacak. 2773'te kapatacağım arkadaşlar.
8, 70, 65. Emine kopyala başka yere yapıştır. Evet. Tamamız herhalde. Allah Allah Şerife. Açtım.
Arkadaşlar nokta yazıp göndermeyin ya. Ben de bir şey diyorsunuz diye bakıyorum ha. Nokta yazıp göndermenize gerek yok. Dersle ilgili bana söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Dördüncü soruya bir şey yazıp göndermenize gerek yok yani. Nokta yazıp yollamış. Yapacak bir şey yok Nur. Nur. Açtım Eda tekrardan. Evet, 3 kişi fazladan yollamış arkadaşlar. Kapatıyorum maalesef. 3 kişi fazladan yollamış. Yine aynı noktalara geliyoruz. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz. 65 kişi dersteydi. Yani hatta 4 kişi şu an fazladan yollamış arkadaşlar yani. Hala birbirinize yollama peşindesiniz ya. Hala, hala, hala. Hala. Yani Allah, etik dersindeyiz ha. Bak etik dersindeyiz. Birbirinize şey yolluyorsunuz arkadaşlar. Sadece olayın komikliğini, olayın ne kadar ahlaki olduğunu ben size anlatmaya çalışırken siz etik dersinde başkalarına link atıyorsunuz. İşte bu kadarsınız. Yani sen istediğin kadar etik anlat, istediğin kadar şunu yapma, bunu yapma de. Yani bak 4 kişi fazla göndermiş. Bak Şerife de yollayamamış. Ha. Emine de yollayamamış. 6 kişi yani fazladan yollamış. Bak 6 kişi fazladan yollamış. Ben size link atarken arkadaşlar 65 kişi vardı derste. Baktım 65 kişi topladım. Ah, 7 oldu. 7 kişi fazladan göndermiş. Neyse arkadaşlar yani size istediğim kadar etik anlatayım.
Yani. Evet. Bezdiri dedik, mobbingi konuştuk. Yalaka, yalakalık, dal kavukluk çok karşılaşacağınız bir durum. Özellikle iş hayatında çok dal kavukla karşılaşırsınız. Ben Sağlık Bakanlığı'nda çalışırken çok vardı. Yani sizden alıp yönetici hakkında konuşturup ya da yönetici hakkında konuşup size gidip yöneticiye yalakalık yapıp size sonra ya aman işte falan diyerek konuşan insanlar falan olacak. Tam tanımını söyleyeyim arkadaşlar size. İş görenlerin üstlerinin gözünde iyi bir konumda olmak için onlara karşı abartılı, bazen de ciddiyet dışı samimi hava estirerek göstermiş oldukları eylem. Kötü alışkanlıklar arkadaşlar, sigara, kumar, alkol. Ve son zamanlarda böyle bir şey var değil mi? Bitcoin böyle borsa olayları. Değil mi? İş yerlerinde hani böyle konuşulan, böyle şey yapılan, işte sigara mesela. Değil mi? Üniformanızda sigara içmemeniz konusunda mesela biz çok uyarız. Çünkü insanlar sizleri örnek alıyorlar. İnsanlar sizleri örnek alıyorlar. Vesaire vesaire arkadaşlar. Neyse, benim anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten yani can sıkıyorsunuz. 7 kişi fazladan göndermiş. Yazık. Bir şey demiyorum. Sınavda başarılar diliyorum. Yani yazık, şu gönderemeyen arkadaşlarınıza yazık arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. 7 kişi fazladan yollamış. Ben söyleyecek, diyecek söz bulamıyorum. Bir de dersle ilgili bana iletmek istediğiniz bir şey var kısmına nokta yazıp göndermeyin. Bir şey göndermiyorsanız da göndermeyin arkadaşlar. Yani şu ana kadar 2787 cevap almışım. 81 tane yanıt var. Yanıtları okuduğumda genel teşekkür. Ben teşekkür ediyorum. Ama toplasanız şu 80 yanıttan 10 tane bana iletilmek istenen bir şey var yani. Gerisi nokta, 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 nokta. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Evet, yok yazıldınız Selda.
Artık kendi aranızda çözün arkadaşlar bunu yani. Kaçıncı haftadayız? Hala birbirinize link atan arkadaşlarınız var. Bunu WhatsApp grubunuzda mı çözüyorsunuz? Nerede çözüyorsanız çözün yani. Ayıp. Gerçekten çok ayıp yani yaptığınız. Etik dersindeyiz ya. Etik de saat 10.30. Burada birileri derse giriyor. Birileri hiçbir şey demiyorum arkadaşlar size. Herkese iyi akşamlar.